Merhaba sevgili dostlar. Birazdan izleyeceğiniz, incelemesini yapacağımız oyun çok güzel, çerezlik bir oyundur.
Hey, what up, girl? How you doing?
Arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun buldum ve sizlere tanıttım.
I don't want to come on too strong or nothing like that, but
İyi seyirler şimdiden, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
I've been thinking about you.
Evet sevgili dostlar, yeni bir oyun inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün çok <laughs> değişik bir oyun inceleyeceğiz. Çok şirin duran bir oyun kendisi. Frontline Inferno oyununu inceleyeceğiz. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz bu güzel oyunu. Hemen hızlıca başlayalım. Join game diyelim. Zaten bir tane server var şu an açık olaraktan. Hemen giriyoruz içine. Başladık. Arkadaşlar bir savaş oyunu oyunumuz. Şimdi bir elime bundan alayım. İkinci elime de M1 Garand alayım ve maça başlayayım. Hangisini seçelim? Sovyet Rusya var, Amerika var, Nazi Almanyası var. <clears throat> Sovyet Rusya alalım. Yoldaşlardan devam edelim. Oyun şirin bir görüntüye sahip sevgili dostlarım. 1-2 yaptığınızda silah değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle. Bak bu gerçek oyuncu. Silah o kadar zor ki. Bak ben adamı vurdum, adam beni buldu. Silah kullanımı biraz zor oyunda, haberiniz olsun. Onu baştan söyleyeyim. Bir de şunu şöyle yapıp bunu da böyle yapsak. Dur bakalım, bir de şöyle deneyelim. Bu silahları deneyelim. Silah kullanımı dediğim gibi biraz zor oyunda. Ama o kadar da şey değil. Oyunun sesi başta biraz çok geldiği için kısmıştım. Şimdi az geliyor. Şöyle yapalım hemen. Abi direkt öldürdü. <laughs> MP40'a öldük. Burada da leaderboard var. Bizim bir puanımız var. Her zamanki gibi BAY MEYUS oyunculuğunu konuşturamadı. Savaş oyununda bu arada bunker gibi bir yerde yapıyoruz biz. Büyük ihtimal Hitler'in bunkerını simüle etmişler. Hocam arkadan önden geliyorsunuz ama olmuyor. Bak biz iki kişiyiz. Kırmızılarız. Maviler var. Bir de yeşil biri var. Ben de taramalıyla dalarım. Aynen bunker'dayız şu an. Meşhur Nazi bunker'ındayız ya. Hitler'in bunker'ındayız. Tarihi olarak Hitler ölmeden önce bayağı burada kalmıştı. Silah kontrolü yalnız çok zor, haberiniz olsun. Bak adamı zar zor vurdum vallahi. Ya oradan biri doğmuş, o da beni vurdu. Adolf Hitler'in bunker'ını iyi simüle etmişler aslında yani harita olarak. Helal olsun. Ne diyeyim. Üf, çok güzel vurdum. Ölmedi ama. Sola doğru kaçtı o. Onu bulmam lazım. Öldürdüm. Çok iyi. Bak burası Hitler'in oda herhalde. Burada bayağı şey var. İki bayrak falan var.
Abi o kadar kötü ki şey silah. <laughs> Silah kötü değil de eğimler. Evet, bunda nişan almadan sıkacakmışız. Öğrenmiş olduk. Haritada cam vardı. Can alabilirsem. Şurada biri var. Gerçekten zor bu arada silahlar. O bendenmiş. Benden olan adam beni mi öldürdü? Yo, ha ben de başkası biri öldürmüş. Tamam. Başka biri öldürmüş. Güzel. Devam edelim. Bak şurada cam var mesela. Demin bulamadım onu. Aslında tam şuradan kesebiliriz. Bir dahaki öldüğümde silah değiştireyim. Farklı silahların oynanışını da görün arkadaşlar. Şuradan gidelim. Aa, öldürdü. Mesela şu ikisini de sökelim şimdi. MP40 alalım. Barı denemiş miydik biz ya? Mosin denedik mi? Denedik galiba. Derken oyun bitti. Evet. <laughs> Ya oyun bu şekilde şirin bir havası var. Gayet güzel oynanabilir. İşte harita seçebiliyorsunuz mesela. Şunu seçelim. Herkes onu seçti. Bir el daha oynayalım. Sardı biraz, bilmiyorum ya. Böyle arada çerezlik oyunlar oynamanız lazım arkadaşlar. Belirli oyunlar, işte grafik takıntılı bilmem ne, bunlara düşmeden güzel oyunlar var. Böyle ama biraz aramanız lazım. Aramadan bulamazsınız. Unutmayın. Şimdi başladık. Burası da Amerikan üssüymüş. Şurada biri mi doğdu? Güzel. 3 farklı haritada da 3 tane tekli harita yapmışlar. Bak bu silah güzel vuruyor mesela. Bunun şeyi daha iyi. Ha, buradan da ammo restore ediyormuşsunuz. Aa, şarjör bitmiş. Güzel. Keyifli aslında ya, o kadar şey değil. Lan bana niye sıkıyorsun? Bizim adam bana sıkıyor. Haritaları da geniş, öyle küçük de değil arkadaşlar. Bence gayet oynanabilen bir oyun ya. Gayet güzel bak, oynanıyor. Akıyor oyun. Ben var ya bu silahı sevdim. Bu silah çok sekmiyor. <laughs> Gayet güzel adam vuruyor, haberiniz olsun. Oynayan olursa bu silahla onu oynayasın. Yalnız kurşun bulmam lazım benim. Şuradan hemen. Çok iyi. Bir de cam bulabilirsem bir yerden çok güzel olacak. Şuralarda can yok mu ya?
Güzel, o bizim adammış. Aa, öldürdüler beni. En sonunda öldük yani. Ya bayağı keyifli oyun. Dediğim gibi ben ne kullanıyormuşum ya deminki silahta, Allah Allah. Şu MP40 da herhalde o, aynen MP40. Mesela bir tane şey deneyelim. Mosin deneyelim. Of. Oy, çok güzel. Öldüm ama aşırı güzel vurdum adamı. Oyun zevkli ya. Çok şirin duruyor. Güzel. Bak öldürdük. Onlar da çatıyı almış. Ortaya çıkanı öldürüyorlar. Tabi şimdi adamlar da gezmiyor abi. Belirli bir yeri tutuyor. Yapıştırıyorlar herifler. Biz onları arkadan vurmamız lazım. Onun da taktiği şu. Şuradan şöyle çıkacağız abi. Selam. Merhaba. O oradan tırmanacak mı? İçeri girmiş. Ah be. Güzel, birini vurdum. Vuramadım. Mermi lazım bana da. Ah, öldük, neyse sıkıntı yok. Demek ki Mosin almayacağız. Onun yerine bar alsam daha iyi olacak. Mosin yerine bar alalım. Bar daha iyi. Bu arada gece gündüz döngüsü de var herhalde diyecektim. Demin bir karardıydı. Yokmuş halbuki. Ah, gene öldük. Şimdi neredeyiz? 12'li scoreboard'da lider benim. Lider benim. Birinciyim. Geriden geldik ama iyi. Uf, bura güzelmiş ha. Şöyle bir. Şöyle iki. Canı da aldık. Adam dibimde doğuyor ya. 3. Şuradan aşağı ineyim. Bizim adammış, güzel. Üste sesini duydum, aşağıda dur. Respawn noktasında sesleri çıkıyor. Bu güzel bir şey. Adamların sesi çıktığı için direkt bulabiliyorsunuz nokta atışı. Ah be, öldük. <laughs> Direkt önüme geldi. Ya evet. Şimdi oyun ya bu şekildeydi. Çok da şey yapmaya gerek yok. Şöyle leave diyelim. Ana menüye gelelim. Sesi de bir kısalım. Evet sevgili dostlar, Frontline Inferno oyunu Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip ister kendiniz ister arkadaşlar arasında, yani arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun. Ya şirin bir oyun, çerezlik oyun. Hani sürekliliği yok. Arada girip oynamalık bir oyun. Zaten boyutu da çok yüksek değil. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.